Mutfağımdan herkese merhaba. Pazarda bol bol semizotunu görünce hemen dedim ki şöyle güzel bir pirpirim aşı yapayım. Aslında pirpirim semizotunun yabani olanı. Hani böyle bahçede ekersiniz bir yere, unutursunuz, pıtırak gibi her yeri sarar böyle. O kadar çoktur ki toplarsınız toplarsınız çıkar, toplarsınız toplarsınız çıkar. İşte o kadar da bereketlidir. Onu bulsanız çok daha güzel olur ama bizim İstanbul'da büyük şehirlerde onu bulmak biraz zor. O yüzden ben semizotundan yapacağım. Kışın onun kurutulmuşundan da yaparlar Gaziantep'liler. Gerçekten ekşili, harika böyle bakliyatlı muhteşem bir yemek. Değişik böyle semizotu yemeği arıyorsanız tam sizlik. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen öncelikle bir tane soğanı kavurarak işe başlıyoruz. Öncelikle birazcık zeytinyağı koyuyorum ve bir tane yemeklik doğradığım soğanı ilave ediyorum. Soğanları güzelce kavuruyorum. 1 yemek kaşığı biber salçası ilave ediyorum. Biraz da domates sosu kullanacağım. Taze domates de olur, 1 yemek kaşığı domates salçası da olur. Elinizde hangisi varsa. 1 litre de sıcak su. Biraz sulu bir yemek oluyor. Adı üstünde aş. O yüzden sulu olmalı. Biraz tuz, biraz da karabiber. Çok azıcık da kimyon kullanıyorum. Şöyle yarım çay kaşığı kadar. Bakliyat kullandığımızda kimyon mutlaka kullanalım. Çünkü gazı alıyor. 1 su bardağı haşlanmış mercimek. 1 su bardağı haşlanmış nohut. 1 çay bardağı bulgur, pilavlık bulgur. Şöyle 3-4 diş de sarımsak koyuyorum. Ne kadar isterseniz atabilirsiniz. Yoğun sarımsaklı gayet güzel oluyor. Bir büyük demet semizotunu küçük küçük doğradım. Eğer demet küçükse 2 demet kullanın. Yarım saat kadar pişti. Burası mis gibi kokuyor. Ekşili bir yemek. Şimdi sıra geldi ekşisini vermeye. Sumak ekşisi olursa çok çok daha güzel olur. Ama sumak ekşiniz yoksa ne yapıyorsunuz? Bir tane limonu güzelce içine sıkıyorsunuz.
Şimdi sırada son bir dokunuş kaldı. O da ne? 1 yemek kaşığı tereyağını eriteceğiz. Şöyle nane kızdıracağız ve yemeğimize ekleyeceğiz. Çok azıcık da zeytinyağı koyayım. Ve bol nane. Acı seviyorsanız pul biber de atabilirsiniz. Ve yemeğimizin üzerine döküyoruz. Ve işte yemeğimiz hazır. Şimdi servis edebiliriz. Alalım. Semizotuyla, bakliyatlarıyla, ekşisiyle, acısıyla muhteşem bir yemek oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen yapın, tadın, yorumlarınızı benimle paylaşmayı sakın unutmayın. Sizinle de bu videoda ilk kez karşılaştık ve tanıştıysak bundan sonra yapacaklarımdan haberdar olabilmek için kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Abone olurken abone ol butonu yanında ufacık bir zil butonu var. İşte ben böyle yeni tarifler paylaştığımda hemen size haber gelecek. Bunu da hatırlatmış olayım. Yine güzel, lezzetli mi lezzetli tariflerde buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.